İsmim Kübra, yirmi dokuz yaşındayım şu anda. Anestezi teknikeriyim, sağlıkçıyım aynı zamanda da. Ankara'da yaşıyorum ben. Pek çok özel hastanede anestezi teknikerliği olarak çalıştım ameliyathane bölümlerinde. Kendimi zamanla çok yorgun hissetmeye başladım. Artık sabahları uyanamamaya başladım. Çok ciddi ağrılarım olmaya başladı. Hatta hiç unutmuyorum, bir sabah bacağımı tutup kendim kaldırıp indirdim. Yani o kadar hareketsiz kaldım. Çorabımı giyememeye başladım bir dönem hatta. Sabahları kalktığımda çok tutukluklarım oluyordu sırtımda, belimde, eklem yerlerimde. Benim için çok zorlu bir süreç geçti. Psikolojim bozulmaya başlamıştı. Belirli bir yerden sonra. Hastanelere gittim, hani bir tanı, teşhis koyulsun en azından ona göre bir ilaç başlansın diye. Hatta bir süre artık kendimi kanser oldum herhalde, tanı teşhis konulmuyor diye düşünmeye başlamıştım. Şu anda bile elim ayağım titriyor. Çok kötü günlerdi. Ankara'da iki üç hastaneye gittim. Sağlıkçı olduğum halde, sıkıntılarımı anlattığım halde tanı konmak zor oldu. Daha sonra e, iyi bir özel hastaneye gittim ve hastalığımın adını e, lupus olarak öğrendim. E, aynı zamanda da Sjögren sendromuyum ben. Lupus tanısı konduktan sonra bana özel bir hastanede bir ilaç başlandı. Evet, buna başladım, devam ettim ama e, yani böyle kendimi hala eskisi kadar, yani normal sağlıklı insanlar kadar kendimi iyi hissedemiyordum. Daha sonra ailemle birlikte araştırmaya başladık. Hani ne gibi tedaviler yapılabilir, neler iyi gelebilir diye. Ceyhun hocamı internetten bulduk biz. Hem Instagram yoluyla bulduk hem Google yoluyla bulduk. Baktım yorumları da gerçekten çok iyi. İnsanlar böyle hani konuşuyorlar. Ee, bir arkadaşımın da e, tanıdığı bir akrabası gelmiş. Onunla iletişim kurma e, hakkına sahip oldum. E, o da kendini çok iyi hissetmeye başlamış. Bunun üzerine randevu aldım. Geldikten sonra ben gerçekten yeniden doğdum. Yani e, psikolojim çok bozuktu. Benim yememi, içmemi, beslenmem düzenlenmeden önce çok sinirliydim, çok asabiydim. Yaptığım işe bağlıyordum ben bunu aslında. Ameliyathanelerde çok yoğun çalışıyordum. Tedaviye başladık. Dediğim gibi beslenme sürecimi düzenledi, yediklerimi içtiğimi düzenlemeye başladı. Daha sonra ben yavaş yavaş kendimde şunu hissetmeye başladım. E, ağrılarım azaldı. Sabah çorabımı giyemiyordum. Daha sonra çoraplarımı giymeye başladım kendim. Önceden sabahları eşim bana masaj yaparak uyandırıyordu çünkü bir türlü yataktan kalkamıyordum. Şimdi hiç öyle bir şeye ihtiyaç duymuyoruz mesela. Artık hareket edemiyordum. Ameliyathanede yürüyememeye başladım. Yani bir nevi sürünüyordum yani ameliyathanede. Ayaklarımı böyle sürüyerek gidiyordum hastadan hastaya. Dedim ki anestezi teknikerliği işime tekrar dönebileceğim sanırım. Çünkü kendimi o kadar iyi hissediyorum. Şu anda da hatta duygusallaştım biraz. Gerçekten çok iyiyim şu anda. Kendimi evet çok iyi hissettim ama hani neler yaptı biraz da ondan bahsedecek olursak eğer ki. Hastayı tanımak istiyor, her doktorun hastasını tanımak istediği gibi.
E, nerenizde ağrılar olduğunu soruyor, ne gibi e, sıkıntılar yaşadığınızı soruyor. Çünkü buna göre de size bir program, çizelge hazırlıyor zaten. Bana e, bir gün içerisinde e, ozon takılmaya başladı mesela. Daha sonrasında C vitaminleri takılmaya başlandı. Bunlar benim bağışıklığımı çok güçlendirdi. Yani şöyle e, bir itirafta bulunabilirim. Hacamata, akupunktura çok da inanmayan bir insandım. Gerçekten çok samimi olarak söylüyorum. Ee, çok alternatif tıpa inanmayan bir insandım. Ben bunları yaptırdıktan sonra faydasını gördüm. Ben şu kafayla gelmiştim aslında en başta. Bir geleyim, deneyeyim. Hani hastalar o kadar olumlu konuşuyor. Bir hani doğruluğu var mı, bir payı var mı diye geleyim dedim. Ee, sonrasında baktım hani bir iki seans gelirim, faydası olmazsa giderim diye düşündüm. Ama ben buraya her sedyeye yattığımda bana ozon vitamin, ozon takılıp C vitamini takıldıktan sonra, bana egzersiz hareketleri yapıldıktan sonra akupunktur, hacamat gibi bunun, bunun gibi pek çok tedaviler yapıldıktan sonra ben her sedyeden kalktığımda ben çok iyi kalkmaya başladım. Yani anında etkiler görmeye başladım ben. Bundan sonrasında da devam ettim. Dediğim gibi öyle böyle derken bir yıl geçti. Bir yıl sonrasında zaten duygulaş, duygusallaşmamın nedeni şu anda öncesinde çok kötü olup şu anda çok çok iyi olmamdır. Şu anda gerçekten çok iyiyim. Ee, bu tedavilerin bana çok faydası oldu. Bu röportajı vermek istememdeki sebep ki ben vermek istedim. Gerçekten benim gibi kötü olan insanlar bir denesin, şansını kullansın. Gerçekten yeniden doğacaksınız. Ben buna çok inanıyorum. Ee, inşallah size de şifa olur. Bu röportajda benim de bir katkım olur. Kesinlikle tavsiye ediyorum.